Ablamın yanına geldik. Bahçeden
Ne topluyorsun?
acur, salatalık, biber,
Göster bakayım. Şöyle.
organik. Maşallah. Acayip güzel. Oh oh oh. Çok güzeller.
Anne avcunun arasında şey var. Biber çıkmış. Aa avcur yok.
Hadi bir tane bul Mehmet.
Al.
Aha.
Hmm.
Aha gördüm, aha gördüm.
Tatlı mı?
Kocaman.
Nasıl ki maşallah.
Çıtır çıtır maşallah.
Hemen gelin. Çık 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 çık. Dur dur dur. Burada burada, aha bak buldum.
Hı? Hı.
Aha, Mehmet buldu.
Bir tane daha var Mehmet orada.
Anam.
Bir tane daha var. Al kurban ya.
What
O değil, onun yanındaki beyaz.
Aha gördüm gördüm.
Hı.
Bir daha çıktı şansımıza.
Hı. Ekenlerin elleri kolları ağrımasın.
Aha.
Canım ablamın emekleri.
Burada başka kalmadı sanırım.
Aha geliyor teyzem.
Lan karıştırma lan, karıştırma lan.
Topluyorum.
Teyzemin eli bereketli maşallah. Bahçesi çok güzel.
Eza, şunu al Eza.
Yani bizim hiç üzüm çıkmıyor.
Lan üzüm indi yenmez. Ben siz ona mı koyuyorsunuz? Ona biberleri koyacak. Nasıl sürüyoruz lan?
Domatesler var mı?
Bizim kaplan da hazırlanıyor bahçeye. Kaç dakika sürüyorsa.
Benim en çok sevdiğim fasulye.
Armutlarınız hep düşmüş.
Ya bir bak hele şu salatalıklar ne kız?
Oo.
Allah'ım biberlere bak bin maşallah.
Hani göster bakayım.
Al kızım. Taze taze çıtır çıtır. He. Ablam biberleri güzel oluyor maşallah.
Geçen sene de biber çok yedik biz.
Teyze çok küçükten toplamıyor.
Maşallah.
Topluyorsun teyze o.
Otlar alayım da. Patlıcanın birazı büyümüş.
Ha baya baya büyüyenler var.
Maşallah.
Of, mis gibi kokuyor anne.
Allah'ım. Allah.
Annem teyzem biber topluyor. Annem sadece dua ediyor.
He, ne oluyor? Benden bir şey gelmiyor. Allah'ım ben sizi yerim kurban olduğum Rabbim ne güzel yaratmış. Allah'ım. O da maç versin.
Yumurta domates. Dolu dolu içi maşallah.
Kartalmaz. Bir de yanında var.
Kolda kuvvet yok ki. Kolum kopartmıyor ki abla.
O zaman sen yaklaşma.
İşte kolda kuvvetim yok.
Sen alma.
Yok yok kol yok yok.
Bu da acur. Ana o biber topluyor. Teyze o fasulye topluyor. Bizim bu yörenin meşhur fasulyesi arkadaşlar. Böyle sarılı da oluyor. Yeşilli sarılı. Çok lezzetli olur.